Abla seç artık şunu.
Çikolatalar nerede?
Ne o çikolatalar mı? Abla o çikolatalar geçen hafta bitti ya.
Nasıl bitti ya?
Ne bileyim bitmiş işte, hadi eve gidelim ya. Arkadaş keşfette de doğru düzgün bir şey kalmadı ya. Bu ne lan böyle, ruh çağırma videosu mu? Lan biz de mi yapsak bir ablama sorayım ya. Abla. Abla. Abla.
Zıkkım.
Ruh çağırak mı abla?
Of, tamam.
Yes be. Bu ablam uyanmayacak. En iyisi ben kaldırayım. Abla kalk hadi.
Tamam, kalkıyorum.
Hazır mısın abla?
Hazırım.
Isatora siniyet yapa kusekineto kratiela kokasipit. Aa! Ne vuruyorsun lan?
Ne saçmalıyorsun ya?
Tüm büyüyü bozdun ya. Ben de yatayım bari.
Ne oluyor ya bana? Bir içeri gideyim. Ne oluyor bana?
Abla. Bismillahirrahmanirrahim. Kaçın!
Sonun geldi.
Bu ses. Kaç lan kaç.
Artık kaçamazsın.
Ya.
Neredesin?
Yeter lan. Buradayım.
Aa. Kaçma lan, gel buraya. Elimden kaçamazsın.
Yeter lan. Umut Kadir Allah. Hadi eve gidelim abla.
Tamam.
Orada dur birader. Sen like attın mı? Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.